Gelenler ayakkabılar değil mi abla bunlar? Yeni gelen <clears throat> yeni gelenler, şu gelenler de bugün topladıklarımız.
Evet, bunları hep burayı koyduk yeni. Kapatalım.
Vallahi arabamız pikap olsa bu kadar almaz değil mi abla?
Ah, ah, çok Allah.
Yataklar, yorganlarımız arttı yine.
Allah kabul etsin inşallah.
İhtiyacı olan var mı arkadaşlar?
Verenden vermeyenden.
Bu ayakkabılarda da çocukları gönderin. Numaraları uyanları vereceğiz. Yani bildiğiniz çocuklar gelsin arkadaşlar. Bakın görünüyor burada. Ee, bu bayram ağzı çocuklar giyinsin, çocuklar sevinsin.
Hasan emmi. Hasan emmi.
Çocuklar sevinsin arkadaşlar. Gönderin yani, varsa bildiğiniz çocuklar, aileler gelsin. İhtiyacı olanlar gelsin, olmayanlar gelmesin. Yani bizde prensip bu. Sonra buraya gelip de vermediğimizde bize demesinler işte ya gidiyor da bize yardım etmiyor diye orada burada figan koparmasınlar, mağdur rolü oynamasınlar. Biz ihtiyacı olmayanlara vermiyoruz. O kadar, bu kadarını söyleyeyim yani. İhtiyacı olanlar gelsin.